Arkadaşlar yeni bir içerikten herkese merhaba. Ee, bu videomuzda Tesla'nın rejeneratif freni olmasaydı ya da bu araçta orijinalinde olmayan yeni kasa Juniper'lerde olan azaltılmış gibi mod olsaydı ne olurdu, onu deneysel olarak bakacağız. Ben aslında zaman zaman kendim bunu denedim farklı yol tiplerinde. Ee, kendi kendime edindiğim tecrübeler var bunun için ama bu şekilde bir sürüşü hani test edeyim nasıl olacak acaba diye özellikle onu merak ettiğim bir sürücü yapmamıştım. Bunu ilk defa sizinle birlikte yapıyorum. Ya daha önce yaptığım denemelerden, e, yani bazıları kısa bazıları uzun denemelerden edindiğim tecrübeler var. Ama böyle arka arkaya bir rejenerasyonu açayım bir kısayım, olmasaydı ne olurdu, onu inceleyerek yaptığım bir sürüş değil, e, doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi aslında bazı şeyleri de birlikte göreceğiz. Yani ben vereceği tepkileri biliyorum ama e, bu arada bunun normal yerinden çıkardım. Bu araçta rejeneratif freni bununla sıfırlayacağız e, ya da düşüreceğiz seviyesini diye söyleyeyim. Gözüksün diye videoda öne almaya çalışıyorum ama kablosu takılıyor. Bu kadar gelmeye müsaade ediyor. Umarım gözüküyordur. Şu tarafa alalım. Bunun pozisyonu hiç güzel olmadı. Kablosu daha da uzar mı? Uzar. Dönmüş bu. Evet, şöyle daha ileri bir konum oldu. Yola çıkalım. Şu an aracın rejenerasyonu yüzde yüz seviyesinde. Yani tam yapması gereken rejenerasyon neyse onu yapıyor. Bunu birazdan hatta şöyle yapalım. Yani bilerek şehir içinde çekmedim videoyu. Normal birazcık açık bir yol olsun istedim ki zaten şehir içinde rejenerasyonsuz bana göre en azından kullanılabilir değil. Azaltılmış modda da kullanılabilir değil. Yani tam rejenerasyonda e, şehir içi trafiğinde, yani şehir içi trafiğinden de kastım illaki ara sokak kullanımı olmasına bile gerek yok. Ee, böyle açık olmayan, önünüzün nispeten kapalı olduğu yollarda rejenerasyonsuz bu aracı kullanmak bana göre keyifli değil. Hani eski araçlarından frene basa basa kullanma alışkanlığı edinmiş olanlar öyle kullanmaya ben devam etmek istiyorum diyenler tercih edebilir ama benim e, kullanım alışkanlıklarım arasında Tesla'da tek pedal var. E, ve olabildiğince e, frene hiç ayağımın gitmediği şekildeki kullanım benim için çok daha konforlu. Hani e, tüketim açısından da bence öyle. Yani şu an sağ ayağımla ben rejenerasyonu aslında kendim dozajlıyorum. Ama yani kendim ayarlıyorum. E, kademeler arasında geçiş yapıyorum diye söyleyebilirim ama eğer bu imkan olmasaydı, ben ayağımla bununla uğraşmak zorunda kalmasaydım ve rejenerasyonu istediğim gibi Tesla'da ayarlayabilseydim ne olurdu? Şu menüye geldik. Şu an kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama ben size sözlü olarak da söyleyeceğim. yüzde yüzdeymiş şu an. Zaten biliyordum. Bunu yüzde elliye çekelim.
Aracın normal rejenerasyon gücünü yüzde elliyi azalttık. Yani yüzde ellilik e, kısım ayağımızın altına kaldı. Bu açık yolda bu bize fazla fazla yetecektir. Ama sürüş alışkanlığımızda, sürüş dinamiğimizde hiçbir şey değiştirmeyecek. Arkadaşlar işte şunu söyleyebiliyorlar. İşte rejenerasyonu kıstığımız zaman çok daha konforlu bir yolculuk oluyor. yüzde elli şu an yarısı var rejenerasyonun ama yine ayağım gaz pedalında kalmak zorunda. Çünkü çektiğim an yine yarım da olsa gördüğünüz gibi buradan bir rejenerasyon yapıp yığılıyor. Ya ben ayağımı komple gazdan çekeyim. İşte benzinli arabadaki gibi e, boşa atmış gibi ayağımı dinlendireyim. Öyle bir şey bu arabada yapamadığımız için e, yani yapmak gibi bir şey ancak sıfır rejenerasyonda olduğu için sıfır rejenerasyonu da birazdan test edeceğiz. Ee, onun dışında azaltılmış olmasının konfor tarafına bir faydası yok. Ha şunu söylüyorlar. O kısma yüzde yüz katılıyorum. Yağışlı kaygan havada özellikle ayağı bir anda gazdan çekince arkadan itişli versiyonlar bir anda rejenerasyonu arka frenden komple yapıp ön tekerden hiçbir şey yapmadığı zaman arkası arabanın kayabiliyor. Yağışlı havada rejenerasyonu azaltmak evet iyi olabilir. İyi olabilir değil, kesin olarak iyi. Ama buradaki bu videoda test ettiğimiz o değil. Hani aracın sürüş dinamiklerindeki e, yol tutuş bazlı değişikliği değil. İşte ben rejenerasyon olmadan sürüş alışkanlığım e, daha konforlu olabilir. Ayağım işte gazda daha az yorulabilir e, ya da aracın tüketimine faydası olabilir e, kısmına değinmek istiyorum. E, yani özellikle böyle karma olabilecek bir yolda yapmayı seçtim. Hani bugün bu yoldan geçeceğimi, güzergahımı bildiği için e, şu an bu arada hiçbir şeyim yok. Yani normal yüzde yüz rejenerasyonla ben bu aracı ne kadar kullanacaksam, nasıl kullanacaksam yüzde elli ile de aynı şekilde kullanıyorum. Sadece e, gaz pedalına sağ ayağımla yaptığım rejenerasyon için dozajlamanın seviyesi farklı. Ama yine aynı şeyi yapıyorum. Yine ayağım gazın üzerinde. Sadece ayağımı e, işte rejenerasyon miktarı daha az olduğu için daha fazla çekebiliyorum. İşte yani pedala basma miktarımı azaltabiliyorum diyebilirim. Ama sürüş tecrübesi açısından şu kadar geldiğimiz yolda yüzde elli rejenerasyonun e, bizim hayatımızda yarattığı bir değişiklik yok. Bu böyle durmayacak. Ben gözüksün diye size şöyle yaptım ama nispeten sözlü söylemem işte rejenerasyonsuz seviyede diye daha iyi olacak gibi. Yani buna koyacak bir yer bulamadık sabit. Burada mesela trafik bir anda kapandı. Burada sıfır rejenerasyon olsaydı ben frene basmak zorunda kalacaktım. Hiç basmadım yine. Yani yokuş yukarı olmasının da payı var. Aynı trafik yokuş aşağı olsaydı ben tam rejenerasyona ihtiyaç duyacaktım diye tahmin ediyorum. Biz de bunların arkasından gideceğiz. Burada deneyelim. Yani frene basmayı hiç sevmiyorum ama basacağız gibi. Şu an arabada hiç rejenerasyon yok. Ee, bu öndeki bilerek de hiç rejenerasyonumun olmadığını bildiğim için hiç bakın gidiyor araba. Hop Hyundai'de duracak mı durmayacak fren. Dolayısıyla burada kullanılabilir bir şey değil. Hala gidiyor.
Şu an yine rejenerasyon yok. Arttırmadım. İhtiyaç olursa frene basacağım. Ama az önce Kasis'teki e, Hyundai frene basarak yavaşladı. Biz de frene basarak yavaşladık. Ama işte aracın rejenerasyonu yüzde yüzde olsaydı hiçbir şekilde frene basmadan o durma işlemini yapacaktık. Şu an tekrardan ilerisi de yol yokuş aşağı. Bakalım. Tesla'nın sürtünme katsayısı çok düşük. Şu tırlara doğru süzülecektir. Şu an çektim ayağımı gazdan. İşte çok konforlu sürüyorum. Müthiş. Ama öndekilere doğru mesafeyi kapatıyorum. Sağdan yola katılanlar. Ben ne yapacağım? Frene basmak zorunda kalacağım. Şu an frene basıyorum. Neden? Çünkü rejenerasyon yok araçta. Sıfır rejenerasyonla burada bu Tesla kullanılabilir mi? Frenle kullanılabilir. Bu arabayı frenle kullanmak diye bir teorikte bir şey var mı? Bana göre yok. Hani ben frenle kullanmayı seviyorum. Eski arabamdan da basıyorduk, ölmüyorduk e, diyen arkadaşlar bu şekilde devam edebilir. Bu arada şu an yine hiç pedala basmıyorum. Araba kendisi süzülüyor. Rejenerasyon da yok. Gaz pedalına da basmıyorum. Evet, konforlu. Şu an ayağımı dinlendiriyorum. Ama ne oldu? Tesla'nın sürtünme katsayısı <laughs> öndeki tırdan çok daha iyi. Öndeki tır gaza basıyor. Ama ben mesafeyi kapatıyorum. Yokuş olmasaydı Tesla hızlan hızlan ona doğru gidecekti. Ben frene basacaktım. Sola çıkamıyorum. Sol dolu. Sol şimdi boşaldı. Sola çıktım. Bunu her seferinde düşse de düzelteceğim. Yapacak bir şey yok. Göz zevkinizi biraz bozuyordur diye tahmin ediyorum ama. Biz şimdi sağdan yoldan çıkacağız. Tekrardan tırın önüne doğru girelim. İleride trafik kapanıyor. Ben oraya kadar frensiz durabilir miyim? Mümkün değil. Tesla oraya süzülerek gidecektir. Yani o tırın altına doğru girer hiç rejenerasyon olmadan. Mecbur fren. Yani şu an hiç gaza da basmadım. Orada size frene basıyorum. Yani bu kullanılabilir değil. Şu an yani frene basarak kullanılabilir. Hiç rejenerasyon olmasaydı bu açık yolda işime yarar mıydı? Yaramazmış. Şu an bakın hala hiç gaza basmadım. Yani hiç gaza basmadım. Evet, tır yavaş yavaş umarım hızlanacaktır. Ben normalde ne yapardım burada? İşte rejenerasyon, gaz pedalını dozajlayarak rejenerasyonu ayağımla dozajlardım. Hani ne fren, e, gaza da hani tüketim yönünde hiçbir etkisi olmadan hani nötr artı rejeneratif tarafta tutarak aracı ben o hızımı o şekilde ayarlayabilirdim. Şimdi tekrardan burada sıfır rejenle devam edelim. Bu sevimsiz oldu, bir yandan <laughs> elimle tutuyorum düşmesin diye. Düşse önemli değil de videodaki göz zevkini bozuyor. Yani te- tepkisel bu. Arabanın durmayacağını bildiğim için hızlanmaya korkuyorum. Yani bu şeritte tırın arkasında normalde yetmiş beşte gitmem. Ama e, bu tamamen şimdi düşününce fark ediyorum. Ben niye burada gidiyorum diye. Çünkü biliyorum, o içgüdüm bana diyor ki hızlanırsan duramayacaksın. Çünkü durmaya ben rejenerasyonla alıştım. Bu arabada şu an rejenerasyon olmadığını biliyorum. E, dolayısıyla sola çıkasım yok ama çıkacağım.
Öndekilerle fazla fazla mesafe bırakalım ki bizim hani e, durmak için frene minimum ihtiyacımız olsun diye düşünelim. Şu an ayağım gazda, güç veriyorum arabaya. Hani yavaşlama ihtiyacı yok. Sabit hızla gitme ihtiyacı var. Ha, biz mesafeyi arttırınca da bu sefer tır bile araya giriyor. Ona da şeyi yok. Hani şu otoban kullanımında oluyor bu. Ya mesafeyi bırakırsam da sürekli fren yapmak zorunda kalacağım. Ee, öndeki trafik yavaşlarsa. Gözüküyor mu buradan? Gözüküyor. Ha, hiç bilmeyenler için normalde bu bardaklığın hemen önüne takılıyor ve müthiş bir şekilde orada sabit ama orayı kameranın açısı almayacağı için. Ha, şu an şu, e, şeye, bu otobana katıldığımızdan beri bu arada hep gaza basıyorum. Yani ayağımı yine dinlendirme fırsatı yok. Evet, şimdi ayağımı dinlendireceğim diyelim. Yanmalı araba. Ben işte e, boştaykenmiş gibi ya da vitesteykenmiş gibi ayağımı gazdan çektim. Şu an gaza da basmıyorum, frene de basmıyorum. Yine sanırım aynı Hyundai. Ona doğru gidiyoruz. Bakalım, ben şey olmasam, yani Tesla o kadar sürtünme katsayısı düşük, o kadar efektif bir araba ki ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman o diğer arabalardaki yelken modunun e, yani şu hızı görüyorsunuz zaten. Hiçbir şeye basmıyorum. Arabada rejenerasyon da yok. Gaza da basmıyorum ama sabit şekilde seksen dörtle hani ben ayağımı gazdan çektim demeye başladığım andan itibaren herhalde bir on on beş saniye oldu. Yeni seksen üçe düştü. Hafiften rampa var. Yani çok hafif bir eğim. seksen iki daha düşüyor. Gaza basalım, bırakmayalım onu. Ya burada evet, ayağımı bir on beş yirmi saniye dinlendirme fırsatı buldum. Yani en azından doğru deneysel bir sürüş için doğru bir e, yol rotası çizmişiz. Şunu kapatsak düşmez mi? Yok, bu sefer de kablosu kısalıyor. Neyse, şöyle kalsın. Ya bu şey bir sürüş hayatta yapılamaz. Yani şu sol şeritte diğer arabaların arkasındaki bir sürüş bence hayatta yapılamaz. Orta şeritte böyle fazla mesafe bırakılarak yapılabiliyor. Çünkü ayağımı gazdan çektiğim an ön tarafa doğru mesafe kapatıyorum. Tuhaf bir şekilde. Tüketimimiz nasıl? Bu arada e, seksen iki seksen üç oldu. Yani müthiş bir tüketim var. Tabii yolun e, asıl majör kısmını düzlük ve inişle geldiğimiz için. Yani tüketimin bir numaralı düşük olmasının sebebi o. Tabii bu otobanda yetmişle gidersek o da düşürür. Biz sola çıkalım ve hızlanalım. Dediğim gibi içgüdüm bana sollan, yani sola çıkmayı benden alıyor. Çünkü arabanın durmayacağını biliyorum. Ama tabii buna alışırsam, yani sürekli böyle kullanmaya, o umurumda olmaz. Ama şu an alışkanlığımda olmadığı için bu, hani ayağımı gazdan çekince durmayacak hissi beni hızlı gitmekten alıkoyuyor.
Tekrardan hızlandık. Ön tarafa doğru mesafe kapatıyoruz. Mesela fazla hızlanmışım, onu ayarlayamamışım. Yani fren olmasa ben ne yaparım? Şu Hyundai'ye çarparım. Dolayısıyla frene basıyorum şu an. Tekrardan yetmedi. Yine tekrar frene basıyorum. Bir daha frene basıyorum. Yetmiyor çünkü. Yine yetmeyecek. Yani hiç gaza basmamıştım yani bu arada hiç. Çok az bir kere dokundum. Ama onun dışında şu trafik için yetmiyor. Ha, şu dene-, deniyor ki kesinlikle haklılar. Ee, işte boş otoban yolculuklarına, işte şehirler arası, bu şu, şu an şehir arası içi. Ya burası İstanbul'un içi. Yoğun bir öğleden sonra akşamüstü trafiği var. Ee, dolayısıyla hani bu, bu veri verecek bir trafik değil. Hani nerede bu sıfır rejenerasyonla kullanılabilir? Ee, bir otoban kullanımında yolun boş olduğu, işte böyle bayramlarda, seyranlardaki gibi yoğun otobanlar değil. Boş, boş, bomboş otobanda şehirler arası. Ben işte buradan çıktım Ankara'ya gidiyorum, İzmir'e gidiyorum. Yolun belirli bir yerinden sonra evet otoban tenhalaşacak. O zaman fazla fazla önüm, önümdeki araç diye bir şey olmayacağı için, e, o zaman olabilir. Ama ben bunu, bu o yolculuğu en azından ben kendi adıma senede iki üç kere dört kere en fazla yapabiliyorum. Hani iş yolundan tatile falan gittiğimdeki durumu, hani işte sağ ayağımı dinlendireyim veya otopilot var. Otopilotu açıyorum zaten. Yani zaten o komple otopilotla gidiyorum. Sağ ayağım hiç yorulmuyor. Yani rejenerasyonu ben sürüş konforu için, e, istemiyorum, e, durumu benim için hiç olmuyor. Tekrardan biz bunu yüzde elli rejenerasyonla deneyelim. Hani azaltılmış modu, Juniper'de olan azaltılmış modu. Şurada görüyorsanız yüzde elli rejenerasyon aldım arabayı. Öyle kullanıyorum diyeyim. Yani tekrardan başa saracak kaset. Benim için en azından. Bu sefer de, e, yani ayağımı gazdan çekince yine araba yığılacak. Az yığılacak ama yine yığılacak. Yani ne olacak? Aralarda ben sadece işte üçer saniyelik falan bir ayak dinlendirme fırsatı bulabilirim. Yani kay, dediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi kaygan havalar senaryosuna hiç girmiyorum. Orada yüzde yüz işe yarar. Ee, hiçbir lafım yok. Ama bu araba dual motor. Bu aracın yağmurda da çok kaydım ettim, e, durumu yok. Hani ben sadece, e, S R'larla, yani standart range arkadan itişlerle yaptığım test sürüşlerinde bu arkadan kaymayı tecrübe edebildim. E, onun dışında zaten bir bizim eşlenik gidiyor orada beyaz bir performans. Onun dışında zaten dual motorlarda, e, ben şeyi zaten yaşamıyorum. Hani zaten, e, yağmurlu havalarda aracı limitlerinde kullandığım için, yani limitlerini aşmadan kullanmaya dikkat ettiğim için zaten öyle bir problemi yaşamıyorum. Ee, yani dolayısıyla kaygan zemin için benim rejenerasyon azaltmaya ihtiyacım yok bu arabada. Sadece bahsettiğim gibi olmasaydı ne olurdu? Deneysel sürüşünü hep birlikte yapıyoruz. Orta şeride girelim. İleriden çıkacağız yoldan. Bu arada, e, şu, yani yüzde elliyi aldığımdan beri de yüzde elli ile yüzde yüz arasında benim için bir fark yok. Çünkü arabaya gaz veriyorum. Ayağımı gazdan çektim. E, yine duruyor. E, durmasın diye ben yine gaza basmak zorundayım. E, gaza, ha gaza yüzde yirmi beş basmışım, ha yüzde otuz beş basmışım. E, rejenerasyon miktarını art, azalt, ayarlamak için e, bir farklılık yok, e, sürüş için yaptığım tecrübede. Sadece gaza birazcık daha fazla basmış oluyorum.
Yani nerede şey olur? Ee, benim için bir farkı olabilir diyeyim. Şurada yokuş aşağı olacak yol. Ben de sağdan çıkacağım. Dönüşten önce işte arabayı dönüş yapacağım noktaya doğru süzebilir miyim? Süzülerek gidebilir miyim? Onu deneyeceğiz. Bence gidemeyeceğiz. E zaten yüzde ellide zaten e, yine gaza basmak zorundayım rejenerasyonu ayarlamak için. Olmuyor yani o süzülme. Bıraktığım anda yine yığılıyor. Bu yokuş arabaya yetmiyor. E, sabit hızla gitmek için gaza basmak zorundayım. Sıfır olsa da tekrardan sıfırı deneyelim. Video bitecek birazdan. Tekrardan bıraktım. Ben oraya doğru araba süzülsün istiyorum. Anında tepki, tepki verip devreye girmiyor bu arada. O yüzden bir ufak bir ayarlama daha yaptım. E, bakın şu an hiç rejenerasyon yok. Gaza frene basmıyorum. Şimdi önüme birisi atlarsa ki atlamasınlar diye dua ediyorum. Atlayacaklar. Şu Renault'dan şüpheliydim ama Doblo atladı. Evet, Doblo'ya doğru kapatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu frene basıyoruz. Yetmiyor bu rejenerasyon. Yani sıfır rejenerasyon süzülme öndekilerden çok daha fazla süzüldüğü için illaki mesafe kapatıyor. Şimdi şurada virajı döneceğiz. Hala hiç şeye basmıyorum. Gaza basmadım. Bir, e, şu Doblo için biraz frene basmak zorunda kaldım. Burayı şu süzülmeyle döneriz diye umuyorum öndekiler fren yapmazsa. Şu an hiçbir pedala basmıyorum. Söylediğimden beri zaten hiç gaza basmadım. Rejenerasyonu e, buradan sıfır alıyorum arkadaşlar dediğimden beri hiç gaz yok. Evet, önde trafik yavaşlayacak. Biz rejenerasyonla yetecek mi bu rejenerasyonu, rejenerasyonsuz süzülme durması bize? Bakacağız. Dacia şuradan ayrılırsa bize yeter. Evet. Tekrardan sağa geçelim. Bu arada şuradan döneceğim. Bu hızla oraya dönemem. Hani e, bakalım yetişecek mi? Yani dönerim de. Bir ufak ufak çok ufak ufak frene basıyorum mecbur yani. Normalde tercih edeceğim bir dönüş değil. Frene bastım yine mecburen. Yani dolayısıyla bu şehir içinde, şehir içi kullanımında hiç mümkün değil olabilir sitesi olan bir şey değil. Ee, şehir dışı kullanımında da böyle yolun spesifik bir yol olması lazım. Boş olması lazım. Otoban olması lazım. Eğimin çok keskin olmaması lazım. İşte çok sert inişlerde öndekiler fren yapa yapa inecek. Ee, önünüzde hiçbirisi olmazsa da siz bu sefer yokuşta çok fazla hızlanacaksınız. Yokuşun sonundaki virajı dönemeyeceksiniz. Az önce yaşadığımız durum gibi. Yani bakın mesela bıraktım arabayı, süzülüyor. Ben şu kavşağa ne olacak? Yavaşlayabilecek miyim oraya? Yavaşlayamayacağım. Freni hatta yani fazla fazla frene bastım. Şuradaki trafiğe girebilecek miyim? Giremeyeceğim. Bir daha fren. Fazla fren.
Biz böyle yapmayalım. Rejenerasyonu tekrardan yüzde yüz alalım ve hiçbir daha fren pedalına basmayarak şu harcadığımız balatalar, balatanın şeyi önemli değil <laughs> benim için yani ben ne olacak? Ee, o kısım zerre umurumda değil. Senelerce balata değiştirdik arabalarda. Ee, onun maliyetinden kaçacak tarafım yok. O umurumda değil. Sürüş konforumu bozuyor. Yani alıştığım sürüş konforunu bozuyor. Ayak bir gaz pedalına, bir fren pedalına. Yani tek pedal çünkü çok konforlu bir şey. Yani tek pedalla e, bir problemim olsa, bu arada video on dokuz dakika olmuş. on dokuz dakikada Başıbüyük tarafından Pendik Viaport'a gelebilmiş olduk. Trafik gerçekten azmış. Yani bu sürüş için aslında uygun bir rotaymış. Onu denedik. Yani bu burada bile ben olmaz diyorum. Hani burada bile ne azaltılmış rejenerasyon faydası yok. Ee, sıfır rejenerasyonla da kullanılabilir değil. Hani azaltılmış rejenerasyonu aldığım zaman yüzde yüzle arasında hiçbir fark yaşamadım. Birkaç, yani bir üç dört saniye dışında bu yolculuğun toplamındaki hani on saniye diyeyim. on saniyelik süre dışında hiçbir fark yaşamadım. Ee, sıfır rejenerasyonla zaten kullanılabilir gibi değil. Evet bakın ne güzel. Şu an yüzde yüz rejenerasyonda araba. Öndeki trafik ışığı. Ben şu an oraya nötr konumda. Araba rejenerasyona doğru düzgün düşmüyor. Bakın şuradan görebilirsiniz. Arabanın fren lambası yanmıyor. Şimdi yeni yandı. Hani e, rejenerasyon bu kadar güzel bir şey. Bir ara aklımda var şu e, seksi aksesuarların araca genel olarak yapabildikleriyle alakalı bir, ben nasıl kullanıyorum en azından bununla ilgili soran arkadaşlar oluyor. Hani aldım bu ürünü ama hani <laughs> nasıl kullanacağıma, nerede işime yarar, e, çok en azından ben de gurusu değilim yani, ben de bunun profesörü değilim ama en azından tecrübe tecrübedir. E, yani ben böyle kullanıyorum, o kendi kullanımıyla kıyaslar vesaire. Ortada nominal efektif herkesin kendisine göre yorumlayabileceği bir durum çıkar. Onunla ilgili de bir içerik var aklımda. Bilerek kapatmıyorum ki. Ee, şurada A V M'ye gireceğim. Orada eşimle çocuğum orada, çocuklarım. Onları almaya geldim aslında buraya. Oradan onları alıp eve geçeceğiz. Ee, şurada A V M'nin girişinde bir dik bir rampa var. En azından rejenerasyonun ne kadar güzel bir şey olduğunu orada da hep birlikte yaşayalım. Öyle sonlandırayım. Bir de şeyin de bilgisini vereyim. Çok alakasız. Ee, bu Viaport A V M teslimat alanına çok yakın. İşte arkadaşlar arabayı teslim aldıktan sonra burada şarj edebilir miyiz? Uygulamaya bakıp şarj noktaları görüyorlar. Ben çok şey olduğunu düşünmüyorum. Bir kere girdim, bir daha yapmam o hatayı. Meraktan girdim bu arada da. Hani nasılmış bir göreyim diye. Bayağı oluyor. Bir sene falan oluyor belki girmeyeli. Şu karşıda gördüğünüz gözüküyor mu videodan? Gözüküyor. Ee, şu Crowne Plaza otelin altında otoparkında iki tane Trugo var. D C, bir de A C'si var Trugo'nun. Ama otelin misafirleriyle ortak kullanım bir otopark olduğu için otelin misafirleri dikkat etmiyor burası şarj alanı falan diye. Dolu olabiliyor. İçerideki A V M'de Vodafone benim hattım. İnternet çekmiyor. Şarjı başlatamıyorsunuz. Ee, Yani öyle saçma sapan bir durumda geri çıktım A V M'den. Yani şarjı başlatamadım. Boştu bir de ben girdiğimde ama o kadar dar alanlardan Tesla bir de büyük araba süzüle süzüle girmek zorunda kaldım ki otoparkın yoğun olduğu bir saatte yani çok dar saçma sapan köşelere araba park etmiş otelin misafirleri. Ulaşana kadar bir bayağı bir kangren olmuştum. Ulaştıktan sonra da internet çekmedi kapalı otoparkta. Uygulamadan şarjı başlatamadım. Bende de bir R F I D kartı yok. Yani hiçbir uygulamanın yok. Dolayısıyla da şarjı başlatamadan geri çıkmıştım. Aslında yani şarja ihtiyacım olsaydı orada mağdur olurdum. Ama neyse ki yoktu. Bir de şu, onu seviyorum. A V M'nin içinde e, şeyse önünden geçeriz, gösteririm. A C şarj var. Yeni teslim almış birisi için çok uygun, efektif değil ama Voltran firmasının şöyle bilgi vermiş olayım onunla ilgili. E, iki tane konum belirleyebiliyorsunuz. Birini şarj istasyonu için, birini ev konumu, birini iş konumu diye. Normal tarife fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirimli faturalandırılıyor. Benim burası iş ya da ev olarak kayıtlı, hatırlamıyorum. Çünkü yani burası evime de yakın, sık geldiğim bir e, lokasyon. Dolayısıyla hani ben buraya geliyorum. Bu bende iş ya da ev olarak bir tanesinden biri olarak kayıtlı. Burada önünden de geçmiş olalım, görün nerede olduğunu. Benim işime yarıyor. Ama keşke e, şu kocaman otoparkın içinde çok daha fazla şarj imkanı olabilse. Tonla elektrikli araba var. E, var ola ola iki tane A C port var. Hani bu elektrikli araç kullanıcının hak ettiği bu değil. Bir tanesi de boşmuş bakın şu an. Bir tanesinde güzeller güzeli siyah bir tane Juniper takılı. Burada gözüküyor mu videoda? Evet, yani Juniper'in yanındaki zaten. Kamerayı çevirmeme gerek yok. Şeyi görüyorsunuz. Ben şarj etmeyeceğim. Zaten yüzde altmış sekizmiş şarjım. Buraya kadar da yirmi iki kilometre videoyu başladığımızdan beri sürmüşüz arabayı. yüz on bir e, watt saat kilometre bir tüketimimiz oldu. Hani şeye bakmadım açıkçası arkadaşlar. Siz benden daha iyi görmüşsünüzdür. Ben de <laughs> videoyu izleyince görürüm. Tahminim normalde yani böyle araba mı kullanılır, çok yavaş gittin tarzı bir kullanım oldu diye düşünüyorum ama e, bunun iki sebebi var. Bir e, videoda size içerikle ilgili bir şeyler anlatmaya çalışırken dikkat etmiyorum açıkçası kaçla gittiğime. Belki o olan akıştan, yani trafiği tabii ki sekteye uğratmadan bir kullanım yapmaya çalışıyorum ama e, yavaş gitmişimdir muhtemelen. Bir de asıl video boyunca bahsettiğim e, rejenerasyon olmadığı için içgüdüsel olarak bunu daha önce de tecrübe etmiştim. Hızlanmıyorum. Yani o frene basma hissiyatı çünkü beni rahatsız ediyor. Yani rahatsız ediyor dediğim ölüp bitmiyorum ama sevimsiz bir kullanım. Hani aradığım bir tat olmuyor araba sürerken. O yüzden çok rejenerasyon düşükken ya da e, sıfırken e, trafiğin olan akışında gidemiyorum. Öndekini hep fazla fazla mesafe bırakma güdüsü oluyor. Aradakini mesela araya fazla mesafe bırakınca bu sefer araya başkası giriyor. Park alalım arabayı. E, araya başkaları giriyor. O araya giren tekrardan sizi biraz daha yavaşlatıyor. Öyle yavaşlamalı bir döngü oluyor. Arkadaşlar bu içerikten bu kadar herkese. Burada nöbetçi modumuzu açalım. Park aldık mı arabayı? Aldık. Niye açmıyor?
O konuda da hiçbir fikrim yok. Şu an nöbetçi modunu açıyor olması lazım. Şuradan bakalım. Ha, düşük güç modunu bu son gelen şeyle, bak bunu da yeni tespit ettim. Sizle beraber tecrübe ettim. Şu düşük güç modu açıksa nöbetçi modunu hiç açtırtmıyor <laughs> size. Açtırtmıyormuş. Bunu da meraktan ne olacak diye bu güncellemeyi bu hafta yapmıştım, geldi bana. Ee, ne olacak bir tecrübe edeyim diye, göreyim diye açmıştım. Açık unutmuşum. Ee, sebebi buymuş. Nöbetçi modunu açamıyormuşsunuz. Bu kesin bugün soru gelir. Aa, nöbetçi modunu aç- açamıyorum, düğme bende çalışmıyor diye. Bu zaten altında yazıyormuş neyse ki. E, Tesla onu düşünmüş. E, düşükmüş güç modu açıldığı için açamıyorsunuz diye. Ama mesela te- mobil uygulamada var mıydı o? E, eğer orada yoksa yani nöbetçi modunu açamıyorum diye şeyler gelecektir. E, sorular gelecektir. Bu düşük güç modu etkinken nöbetçi modunu aktif edemiyormuşuz. Bir merak ettim, bakalım şeye. E, şarjın altındaydı değil mi? Düşük güç modu, evet. Başka niye açamıyoruz? Güvenlik kabin korumayı açabiliyor muyuz? Kabin kokpit korumasını, ısı korumasını. Neredeydi? Açabiliyoruz. Onu aç açabiliyoruz. Tuhaf. Ama nöbetçi modunu açtırtmıyor. Bakın. Başka neyi açabilir miyiz? Aksesuar gücünü, aksesuar gücünü de açtırtıyor. Summon beklemeyi de test edelim. Summon beklemeyi de açtırtıyor. <laughs> Yani özellik koymuşsun, tam koy bari. Ee, sadece güvenlik modunu açtırtmayan bir düşük güç modu yapmışlar. Tekrardan biz kontrollerden nöbetçi modunu etkinleştirelim. A V M içindeyiz. Arabamız emniyette kalsın. Arkadaşlar bu içerikten herkese bu kadar. Faydalı olmuş mudur demiyorum. Bence olmadı. Buradaki bu videodaki, yani olmadıdan kastım şu. E, faydalı olsun olmasın diye çekmediğim bir içerik bu. Hani ya aklımda böyle bir şey vardı. Sizlerle beraber hani e, yanımda yolculuk ederken arkadaşlık ettiniz gibi düşünüyorum. Hani ben böyle bir şeyi deneysel olarak sürsem yanımdaki arkadaşımla neler konuşurdum. Sizlerle onları paylaştım. E, umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bu içerikten herkese bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.